Dedim sana. İç.
Vallahi görüyorsun işte gazoz mazoz.
Ben seni düşünüyorum. Güzel bir gün mü gördün sanki? Hadi, hatırım için.
Masum kızları gazozlarına attığı ilaçlarla uyutup kötü emellerine alet eden Yeşilçam'ın unutulmaz oyuncusu Nuri Alço, yıllar sonra gazoz şişesini yeniden eline aldı. Ama bu kez imzalamak için.
Merhaba.
Merhaba.
Sanırım Orhan yok. Ama randevunuz varsa mutlaka gelir.
Beklerim.
İsterseniz buyurun. Burada bekleyin. Çekinmeyin. Ben yabancı sayılmam.
Bursa'da bir okula misafir olan Alço'yu kız öğrenciler ellerinde gazoz şişeleriyle karşıladı. Alço'yu gören kızlar kantinde gazoz bırakmadı.
Vallahi görüyorsun işte gazoz mazoz böyle.
Hayvansınız siz, insan değilsiniz, İğrenç bir hayvansınız!
Yanlış anladın beni. Sıkılmanı istemedim. İstedim ki beraberce eğlenelim. Nereye kaçacaksın ki?
İşte bu unutulmaz sahnelerin kötü kalpli iyi adamı anlattığı Yeşilçam hatıralarıyla öğrencileri gülmekten kırdı geçirdi.
Kızı kendime ayırdım.
Nuri'cim dedi yeni bir filme başlıyoruz. Bunda başrol oynuyorsun. Şaşırdım. Güzel. İşte dedi kimler var dedim. İşte Tarık Akan, Ahu Yova ve sen dedi. Tabii ki sevindim, mutlu oldum. Ama peki senaryoyu istedim ben. Dedim senaryoyu alayım okuyayım. Senaryoya gerek yok sana dedi. Peki dedim ne oynayacağım ben burada? İşte dedi kızları kötü yola düşüren, kadın satan, uyuşturucu satan bir adam oynayacak dedi.